Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir araya gelmemizin sebebi Büyük Sivas.com'a yapılan engelleme ile ilgili, sansürle ilgili ne olduğunu anlatacağım size. Ama önce şunu söylemek lazım. Biliyorsunuz basın kuruluşları kamu denetçisidir. İnsanların, şehrin, ülkenin çıkarlarını evet gözetir. Bunları yaparken de belli saikler üstünde gider ve yaptığı haberlerle, olumsuz haberler de olsa bu onların olumlu bir şekilde insanlara sunulması için eleştirel haberler de yapar. Gördüğümüz bir olumsuzluğu biz bunu haber yaparız ve oradaki yetkilileri uyarırız. Evet, çok örnekleri var yaptığımız haberlerde. Sivas Belediyesi yol yapmıştır ama yolda bir sıkıntı vardır. Biz bunun haberini yaparız ve yetkililer bunu görür ve bunu düzeltir. Bundan kamudaki insanlar faydalanır. Yani bizim amacımız eleştiren haberler yaparken o kurumu, kuruluşu ya da şahısları itibarsızlaştırmak değil, kötülemek değil. Daha iyi yaşam alanları olsun, yaşam standartı biraz daha yükselsin ve herkes yaptığı işin hakkını versin diye çalışırız. Ben yaklaşık 30 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Binlerce haber yaptık, binlerce iş yaptık ama bunların hepsinde de bizim birincil amacımız şehrin çıkarıydı, insanımızın çıkarıydı. Evet, kurum müdürleriyle, kuruluşların sahipleriyle, iş adamlarıyla vesairelerle dönem dönem sürtüştüğümüz anlar oldu. Çünkü bizim yaptığımız haberler yönetici oldukları için beğenilmedi. Ama beğenilmedi diye biz haber yapmaktan geri durmadık. Çünkü bir eksik varsa bu tamamlanmalı. Siz söyleyebilirsiniz, bu belki o an gözden kaçmıştır, duyulmamıştır, ertelenmiştir ama bir basın kuruluşu bu haberi yaptığı zaman o yöneticiler evet oraya odaklanır ve oradaki problemi çözer. Biz de Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ile ilgili çok güzel haberler yaptık. Çok güzel haberler yaptık. Ama eleştirdiğimiz haberler de oldu. Biz eleştirel haberler yaptık diye Sivas Cumhuriyet Üniversitesi içerisinde Büyük Sivas'ın engellenmesi, erişime kapatılması, kısıtlanması ya da sansürlenmesi kabul edilebilir bir şey değil. Bize son bir senedir üniversite içerisinden bizim WhatsApp ihbar hattımız var biliyorsunuz. O WhatsApp ihbar hattından biz üniversitenin Wi-Fi'sini kullanarak Büyük Sivas'a giremiyoruz diyorlardı. Çünkü orada bir erişim engeli var, erişim yasağı var. Biz bunu konduramıyorduk. Çünkü evet yani biz Sayın Rektörle ilgili, şahsıyla ilgili bir problemimiz yok bizim. Ama kurumla ilgili eksiklikleri görünce haber yapıyorduk. Diyorduk ki evet bunlar düzeltilir. Ama Büyük Sivas'a erişim engelinin getirileceği aklımızın ucundan geçmedi. Biz bir senedir Sayın Rektöre tavrına, tarzına bunu yakıştırmıyorduk. O yüzden hiç gitmedik. Ama 2 gün önce arkadaşlarımızla Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne gittik.
Cumhuriyet Üniversitesi öğrencilerin ya da personelin kullanabildiği Wi-Fi'yi seçtik ve Wi-Fi'den büyüksivas.com diye yazdık. Erişim engeli verdi. Sonra dedik ki ya acaba hata mı var? Sonra bir başka gazetenin adresini girdik, açılıyor. Bir başka gazetenin adresini girdik, açılıyor. Sivas'ta yayın yapan bir gazetenin internet sitesinin adresini yazdık, açılıyor. Ama Büyük Sivas'ı yine denedik, açılmıyor. Sonra Wi-Fi'den çıkıp mobil veriye geldik. Mobil veriden baktık, Büyük Sivas çıkıyor. Dedik ki Allah'ım, ilimin, bilimin, özgür düşüncenin, demokrasinin salık verildiği, öğretildiği koca üniversitede Büyük Sivas'a sansür vardı. Bunu neyle açıklamalıyız? Sayın Hocam, Sayın Cumhuriyet Üniversitesi Rektörümüz Alim Yıldız Hocam, bunu nasıl açıklamalıyız? Yaptığınızın anayasal suç olduğunu biliyorsunuz değil mi? Oradaki insanların haber alma özgürlüğünü, Büyük Sivas'ın da haber verme özgürlüğünü kısıtlıyorsunuz. 2 gün sonra sizin işinize gelmediği için herhangi bir siteyi de engellemeyi düşünüyor musunuz? Hürriyet bir haber yaptı diyelim. Hürriyet orada engellemeyi düşünüyor musunuz? TRT Spor sizin spor müsabakalarınızla ilgili bir eleştirel haber yaptı. Onu engellemeyi düşünüyor musunuz? Ya da daha da abartarak sizi eleştiren herhangi birini kampüsün girişindeki nizamiyelerden okula almamayı mı düşünüyorsunuz? Sizin yönetim, idare ve idare etme anlayışınız bu mu? Sizin bilim insanlığınız, ilim insanı felsefeniz bu mu? Siz bununla mı yetiştirdiğiniz öğrencilere, fikirlere açık olmayı öğreteceksiniz? Siz şu an maalesef ki o makamda oturuyorsunuz ama o makamda sizi örnek alan kişilere kötü örnek oluyorsunuz Sayın Hocam. Biz sizi şahsen seviyoruz. Sizinle bizim bir derdimiz, bir davamız, bir kinimiz, bir hasedimiz yok. Ama siz oradaki üniversiteyi, kampüsü daha iyi hale getirmek, eğitim kalitesini daha artırmak için çalışmak zorundasınız ve siz o makama o nedenle geldiniz. O makamın hakkını veremiyorsanız ama o makamın hakkını vermeyi Büyük Sivas.com'u engelleyerek yapabileceğinizi düşünüyorsanız bizim size söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Devam edin o zaman. Hakikaten devam edin. Büyük Sivas.com'u engelleyin. Daha önce siz bu stüdyoda size ait iddialarla ilgili cevap verdiniz hocam. Ben yaptım o programı. Siz buradaydınız ve biz sizinle Cumhuriyet Üniversitesi'ni konuştuk. İnsani ilişkilerinizi konuştuk. Öğrencilerle olan ilişkinizi konuştuk. Öğrencilere olan sevdanızı konuştuk. Ama sizin o sevdanız size yapılan iki tane eleştirel haber sonrası bize karşı düşman olmakla mı oluyor?
Biz dönem dönem sizin yaptığınız basın toplantılarına geldik. Biz dönem dönem Cumhuriyet Üniversitesi'nin yaptığı haberleri girdik. O haberleri girerken de sizin WhatsApp hattınız var. Benim editörlerimin vesairenin olduğu grup var. O gruptan bizi çıkardınız. Sizin maalesef böyle yaparak işlediğiniz birkaç suç var. Bunu da söyleyeyim size. <clears throat> Türk Ceza Kanunu madde 124. Haberleşmenin engellenmesi. Türk Ceza Kanunu madde 117 çalışma hürriyetinin engellenmesi. İşte bizi sizin göndereceğiniz haberlerden bir haber olmamız için WhatsApp gruplarından çıkartıyorsunuz, söylemiyorsunuz da. <clears throat> Hani kardeş yanlışlıkla oldu çıkardık demiyorsunuz. Hadi siz demediniz, orada bir basın birimi var. O basın biriminin bir sorumlusu var. O da zahmet buyurup söylemedi. 3. Türk Ceza Kanunu madde 122 ayrımcılık. Sivas'ta görev yapan diğer basın mensubu meslektaşlarımız, onların bağlı olduğu kurum rahatlıkla erişilen kurumlar. Hep de erişilsin inşallah. Ama Büyük Sivas.com erişilemiyor. Niye ayrımcılık yapıyorsunuz? Ben 4 Temmuz 2022 tarihi itibariyle bununla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulundum Sayın Hocam. Siz ve sizin hukuk ekibiniz yaptığınız hatayı bilmiyor mu? Bu suçu göz göre göre nasıl işleyebilirsiniz? Size bunu öğüt veren ya da bununla ilgili adım atalım diyen insanların size nasıl bir sıkıntı oluşturabileceğini tahmin edebiliyor musunuz? Siz bizim haber sitemize bugün ya da diğer basın mensubu arkadaşlarımızın bu toplantı sonrası yapacağı haberde sansürcü rektör olarak geçeceksiniz hocam. Engelleyici, yasakçı rektör olarak geçeceksiniz hocam. Siz ki hayatınız boyunca yasakçı zihniyetlere karşı dik durmuş birisiniz. Ama aynı şeyi bir makama oturarak siz yapıyorsunuz hocam. Bunu nasıl açıklayabilirsiniz? Biz yaptığımız haberlerle ilgili siz peşine açıklama gönderdiğinizde biz girmedik mi hocam? Herkesin cevap hakkı saklı. Biz cevap hakkını gönderdiğinizde girmedik mi? Bana telefon açma biliniyor ama telefon açacağınıza şey gönderseydiniz, açıklama gönderseydiniz bu haber yanlıştır, yalandır diye. Bizim yaptığımız haberlerde değerli arkadaşlarım siz de biliyorsunuz bu mesleğin etiğinde, ahlakında var. Hanginiz kaynaksız, bilgisiz, belgesiz haber yapıyorsunuz? Bizim WhatsApp ihbar hattımıza dünyanın ihbarı geliyor, belgeler de geliyor, belgeler.
Ama bir muhabir, haberci, televizyoncu kaynağını açıklamak zorunda değil. Ama biz yalan söylemedik ki. Üniversite içerisinde, kampüs içerisinde bir hata varsa dedik ki hocam bu düzeltilsin. Bu düzeltilsin. Biz çok övünüyoruz. Cumhuriyet Üniversitesi'nde 10.000 kişilik yurt olduğu için bununla ilgili biz haber yapmadık mı? Öğrencilerin memnuniyetini anlatmadık mı? Bunu yazarken siz koltuğunuzda oturup bu haberin tadını çıkartırken eleştirel bir habere niye rahatsız oluyorsunuz? Ve nasıl olur da buna çözüm olarak erişim engelini bulursunuz? Ben hakikaten meslek yaşantım boyunca hiç karşılaşmadığım bir şey. Keşke ama keşke o dezenformasyon yasası çıkmış olsaydı, bugün çıkmış olsaydı. Çünkü biz çok daha rahat söylerdik yalan haber yapmadığımızı, belgesiz haber yapmadığımızı. 2016 yılından beri hizmet veriyor Büyük Sivas Haber. Bizim bir tane tekzibimiz yok. Bize açılan davalar var. Bir tane cezamız yok. Ben 30 yıla yaklaştım meslek hayatımda. Ben bilgisiz belgesiz yalan haber yapar mıyım? Ben bu ilin sokaklarında doğruluğu, dürüstlüğü vesaire anlatan programlar çektim. Ben kendi adımı lekeler miyim? Benim ne kalemim ne de Büyük Sivas.com ne de mesleğim satılık. Biz hep doğrunun peşinden gittik. Doğrunun peşinden de gitmeye devam edeceğiz. Siz istediğiniz kadar Büyük Sivas.com'u üniversite içinde, kampüs içerisinde engelleyin. Erişim engeli getirin. Orada sabit bilgisayar kullananlar var. Orada akıllı telefonu kullananlar var. Siz zannediyor musunuz ki Büyük Sivas.com siz erişim yasağı getirdiğiniz için okunmuyor? Mobil veriyi alıyor, yine okuyor. Ama siz böyle nereye erişeceksiniz hocam? Sizin hedefleriniz var, biliyoruz. Biz sizin kurumsal kimliğinizi eleştirdiğimiz için acaba o hedefler sekteye uğrayacak, bunu mu düşünüyorsunuz? Bunu düşüneceğinize, bunu düşünene kadar Cumhuriyet Üniversitesi'nde öğrenci ve öğretim kalitesi, ki bütün öğrenciler ve bütün öğretim görevlileri kaliteli bizim nazarımızda, ama başka başka isimleri bu okula getirmeyi düşünün, onun yollarını getirin. Biz daha başarılı bir üniversite istiyoruz. Bu ülkede 200'ün üstünde üniversite var, vakıf var, özel var. İlk kaçtasınız hocam? Bize derecenizi anlatın. Bize derecenizi anlatın hocam.
Velhasılı kelam, siz kendi başarısız yönetiminizi ve bu başarısızlığınızın yazılmasının faturasını Büyük Sivas.com'a kesemezsiniz. Bu işi lütfen yapın, kendi işinizi yapın ama bizim işimizi de engellemeye çalışmayın. Ortada bir hata var. Sizin işlediğiniz anayasal bir suç var. Bu suçtan bir an evvel dönün. Bugün Büyük Sivas.com'u tekrar erişime açarsınız, açmazsınız, hiç önemi yok. Ama biz sizin şahsınıza ve kurumsal kimliğinize bunu yakıştıramıyoruz. Eğer bu şekilde devam edecekseniz, bu şekilde bilim adamı, ilim insanı olacaksınız ve bu şekilde bilim felsefesinde muhalefet edecekseniz, hocam bence bir sonraki rektör seçimini beklemeyin. Zaten görev süreniz doluyor yanılmıyorsam. Beklemeyin. Biz şehrin tarafındayız hocam. Biz kimsenin, hiçbir makamının, hiçbir şahsın yanında ya da karşısında değiliz. Bizim tek yanında olduğumuz yer var. O da Sivas ve Sivas halkı. Bir de size zahmet olacak. Bizim yaptığımız haberlerde 3-5 kişi üstünden bize gözdağı verecek şekilde yorumlar yaptırmayın. Biz neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. 60 bine yakın öğrenciniz var. Binin üstünde öğretim görevlisi personel var. Ama bizim yaptığımız haberin etkisi çok. Sizin bizi karalamak için yaptığınız adımların sayısı bir, bilemedin iki. Bizim alnımız ak hocam. Bizim alnımız ak ve biz size sansür uygulamıyoruz. Biz sizinle ilgili haberler yapmaya devam edeceğiz. Üniversitemizin yaptığı güzel haberleri okuyucularımıza anlatmaya, göstermeye devam edeceğiz. Sizle ilgili de yine çok güzel haberler yapacağız. Eleştirel haberler olacak mı? Olacak. Ya bundan sonra şey mi olacak ya? Yani biz herhangi bir kurumu eleştirdik diye o kurumda mı Büyük Sivas'ı engelleyecek, erişim yasağı koyacak? Ben yine söylüyorum hocam, çıtayı biraz daha yükseltin. Nizamiye'ye benim ve ekip arkadaşlarımın birer robot resmini, isimlerini verin. Bu kampüsün içine Büyük Sivas'ın hiçbir elemanı, personeli giremez deyin. Geldiğiniz için teşekkür ederim.